Gol! Gol oğlum, gol be! Gol!
Melih koş, atan alır oğlum.
Oğlum golü ben attım, top artık sizde, bana ne ya?
Maçtan önce dedik atan alır diye.
Dedik mi öyle bir şey?
Ya dedik Melih ya, mızıklama git al topu ya.
İyi ki bir gol attık be.
Ay Tuğçe, inanmıyorum var ya. 3 dakikada 39 like almış benim selfie.
Nasıl ya? Hangi selfie?
Papatyadan taşlı selfie işte kızım. Ben böyle şey görmedim var ya, daha yeni yükledim.
Ben aylardır takipçi kasmaya çalışıyorum. Hadi beni de çek.
Ay ne kıskançsın. Ver şu elindekini. Şu tarafa baksana ama. Kızım haberim yokmuş gibi bak. Heh.
Anne ben çıkıyorum.
Mehmet sen içine fanila giymedin mi bakayım?
Anne ne falinası ya? Bahar geldi artık.
Aa üşütürsün çocuğum, 2 dakikada hadi giy gel sen.
Hani içlikte giyeyim bari istiyorsan.
Ha bak iyi düşündün, aferin. Sen pantolonunu tişörtünü çıkar, ben içlikli fanilanı getireyim giydireyim burada.
Anne şaka yapıyorum ya. Bahar geldi artık. Havalar ısındı. Ne falinası giymeyeyim ne olur ya.
Ha iyi hadi bu sefer öyle olsun, bahar geldi. O elindekileri dökme.
Tamam.
Dökmeden ye onları.
Ofisteki herkes bu yaz evleniyor ya. Yani şaka.
Abi bir saniye dursana ya. Çok sıcak bugün, şunu çıkartacağım. Hakan ve Tuğçe'den başka kim evleniyor ki abi?
Okaner var abi.
Aa doğru. Oki de vardı.
Aynen.
Ben onu unuttum bir an ya. Olmadı değil mi öyle ya?
Olmadı ya.
Omuzumu alayım. Şöyle. Şekilli olur. Gerçi abi böyle de yani kaza çıkarmış gibi olmuyor ya.
Yani.
Ya kızım bana da versene.
Bana ne ya, kendini alsaydın.
Ya şu kızına bir şey söyle ya, bana da versin.
Yavrum kavga etmeyin ya. Şurada hadi top oynayın dövüşmeden hadi.
Baba top yola kaçtı. Otobanın kenarında piknik yaparsak olacağı bu zaten.
Yavrum canım benim bak ne güzel bahar gelmiş. Etraf yemyeşil ya. Şu anın tadını çıkarın. Mız mız almayın gözünü seveyim. Kızım hadi ver kardeşine sen de biraz. Hadi canım. Aferin canım kızım benim.
Vay Okaner abi. Bisiklet yeni mi?
Yo, geçen yaz almıştık.
Bir tur versene abi ya. Şu Salih Bakkal'ın oradan dönüp geleyim.
Ya daha yeni çıktım ya, yarın binersin.
Bir bisiklet versen be abi.
Oğlum ne reklam filmi mi çekiyoruz ya? İyi hadi bin bin ama bakkalın oradan dön bak.
Tamam.
Ha hadi.
Anne kurban olayım, tepeye bakmaktan tansiyonum düştü. Burada takalım, diğerini yarın takarız.
Aa yarın olur mu oğlum? Hadi bakayım başladık bitirelim. Hadi güzel çocuğum.
Bir mola vereyim bari.
Tamam hem yersin hem takarsın. Hadi güzel çocuğum. Bak karanlık olacak şimdi, akşam olmadan bitirelim. Başladık hadi çocuğum.
Sağ ol Necip abi, hayırlı işler. Yandı yandı elim. Heh, geldin mi karıcığım?
Yok canım gelmedim, daha mutfaktayım.
Aha esprili karım benim. Otur, acayip acıktım hadi.
Hepsi bir yana bahar en çok mutluluktur. Baharın getirdiği küçük mutluluklar piknikte, balkonda, sahilde, dışarıda, Ülker'le yanı başımızda. Mutluluk baharda, mutluluk her yerde.